Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Ama Edgar'ı bin kupa yapmaya çalışacağız. Şöyle gördüğünüz gibi Edgar dokuz yüz otuz kupaya düştü. dokuz yüz olan Edgar'ı bizim bine kasmamız lazım.
This is so lame.
Hemen ilk maçımıza girelim.
This is so lame.
Video birazcık uzun sürebilir. O yüzden uyumadım diye anamdan babamdan dayak yiyebilirim de. Şaka şaka.
Leave me alone.
Video izlensin diye bahane yapıyorum. Ve de onu anlayanlar. Şöyle estağfurullah.
Leave me alone.
Uf, kalkanı basıp adamın üstüne atlayabilirim. Şu anda bir fırsat ama yakından çok vuruyor karakter. Gel lan, gel lan. Gel beni yenemezsin oğlum.
Get away from me.
Alırım seni böyle. Alırım seni böyle de. Yukarıdan Rico geliyor, kaçmam lazım. İnşallah burada birisi yoktur. Bilmem ne. Oo, çok korktum. Lan ekleyeceğiz ya. Ekleyecek yer mi? Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim.
This is so lame.
Allah oyunu bir an Roblox sanıp kamerayı döndürmeye çalıştım.
Get away from me.
Bir dakika. Lan kalkanı basacaktım. Evet. Lan, lan. Tam kaçıyordum. Tam kaçıyordum. Arkadaşlar ben bundan vazgeçtim ya.
I could do this if I wanted to.
Hangi karakteri yapsam burada Kenji var. Hmm.
Time to chop and drop.
Bence bu savaş topunda iyi gider. Bir deneyelim bakalım ya. İnşallah beni çıldırtmaz. İnşallah. Ha? Karşıya boktan rakipler gelince boktan rakip de henüz daha oynayışlarını görmedim.
Time to chop and drop.
Ama kötü gözüküyorlar yani. Kötü oynayan biri gibi gözüküyorlar. Evet. Kötü oynuyorlar. Gel lan. Gel lan. Oğlum. Oğlum.
I have found the way of the samurai.
Lan. Hı. Birazcık komik ölüştü de. Benim çaresizlik.
Only my heart is stronger than my brain.
Gel.
Bir dakika.
Shouting.
I will show you where lobsters spend.
Gel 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 lan gel gel gel. Adamı nasıl kandırdım ya? Manyak mıdır nedir bu?
Even monkeys will trees.
Bir dakika. Bir an öleceğim sandım. Acayip korkuyorum oğlum ben bu adamlardan. Bir dakika, bu nasıl bir şey? Ha, tam zamanı. Hadi be. Gol atıyordum.
I have found the way of the samurai.
Gol atıyordum. Fırsat sandım ya. Fırsat sandım abi.
Should have read the terms and conditions.
Şimdi fırsatı biz yedik işte. Birazcık daha iyi oynasaydım alırdım belki.
Time to chop and drop.
Bir falan olsaydım alırdım. Neyse. Bakalım. Bir tek şimdi taktik yapıyor.
My blade never forgets a blow.
Bunun yap dediği şeyleri asla yapmayacağım.
I will show you. I will show you where lobsters spend winter.
Bilmiyorum, ben herhalde şu anda oyun oynuyorum. Ya da ne yapıyorum bilmiyorum yani.
Life is like this, except just freeze.
Malım ben bir malım. Ben bir malım. İşte daha ilk maç olabilir böyle şeyler. Olabilir. Olabilir kanka. Ben bu takım arkadaşlarıyla oynamam. Ama yalan söylemeyeceğim. Karakteri bayağıdır oynamıyorum ve güzelmiş. Ya ben ben bu karakteri bin kupaya yaptım. Sonra mal kuzenim ben biraz daha yükseltirim dedi.
I fear nothing!
Ondan sonra bir baktım.
I do not seek revenge.
Kendi dokuz yüz kupaya gitmiş.
I only seek justice.
Tamam senin ben anneni laciverte boyadım dedim. Sevdim çocuğu. Neyse. Gel. Sağlık olsun kanka.
The weak are meat, the strong eat.
Adamsınız ha. bir milyon abone olma seansı başlattı. Beğenus, paylaşın, bilmem ne yapın. Ha tamam. Ben burada golü attım kanka da oha.
The way of the samurai.
Oğlum bu ne? Adamlar nasıl öldürdü beni, görenler gördü de.
I fear nothing!
Durun. Ah. Ah.
I do not seek revenge. I only seek justice.
Ahmet'i. Bir dakika çıkayım güzel. Annem uyusaydı benim bir tane daha yapmış. Neyse çok konuşuyoruz, çok konuşuyoruz. Bir dakika. Siz beni alamazsınız. Ve ve e, e, e.
Time to chop and drop.
Bir dakika, kaybedebiliriz de. O ihtimal de var. Bunlar bir garip oynuyor.
My blade never. I have found the way of the samurai.
Yani her an yenebilecekler gibi çünkü çok fazla vuruyor karakter Colt. Acayip iyi oynuyor. Colt acayip iyi oynuyor. Yani bir ve üç yapabilecek kapasitede adam. O yüzden birazcık sıkıntı bunlar.
Allah.
Secret.
Ya öyle topu geri alacaksınız işte.
Is all I have left.
Ama bizim takım arkadaşlar öldürmesi lazım onları. Yoksa ağzımıza sıçtılar.
Only my heart is stronger than my blade.
Kötü oldu ya biraz.
Even monkey have
Ne hiper basıyorsunuz lan? Ölecekler. Gel lan. Gel. Gel.
Vengeance is all I have left.
Adam beni tankı geliyor abi. Çıldıracağım, kuduracağım ben.
Wasabi!
Kudurunca ben.
Defeat!
Videonun sonunu acayip ağlayabilirim ya. <laughs> Neyse ben adamları osurup yok etmem gerekir.
Time to chop and drop.
Neyse bu, bu
So awesome.
açıklamaya falan da yazmıyorum. Edgar bin kupa yapmaya çalışıyorum diye da başka boktan bir şey yazacağım, bilmiyorum. Surge mü alsak? Hadi birazcık eğlenelim bre. Diğer hesaba mı geçsek ya? O hesabın kupası düşük. Yan hesaptan oynarız belki ama. Şimdi bu oynayalım. Yavaş yavaş Brawl Stars'ı bırakıyorum. Ama videolarım full Brawl Stars dolu. Çünkü sizi kırmamak için. <laughs> Ama istediğiniz oyunu yorumlara yazın. Yani belki Minecraft falan istersiniz. Babam da zaten bu telefona Minecraft alırız bakarız dedi. Yani o şu anda Kayseri'ye gidiyorlarmış. Cuma günü gelecek. Bugün herkesin bildiği gibi salı. Yani üç gün sonra babam gelecek ve belki alır. Bu bakarız dediği şeyleri her zaman yapıyor.
Welcome to your eternal.
Kalkanı basacaktım orada. Ben normalde çok güzel oynadığım karakterleri şimdi neden kötü oynuyorum? Yani birisi beni izlerken ben aşırı kötü şeyler yapıyorum. Yani normalde becerikliyim o konuda. Yani ama bir şey yere koyunca o şişe düşüyor. Yani o kadar, yani o kadar ya. Ben ultiyi niye basamadım? Oyun beni çıldırtmaya devam ediyor. Kalkan basacağım ulti atarsan geri zekalı. Onu bile akıl edemiyorsun. Ulti atsa ne oluyor lan? Bir dakika, bu adam bana ulti atacak ya. Benim çok iyi konumda olmam lazım şu an. Derken kalkanı bas. Kalkanı bas. Kalkanı bas. Bro kalkanı bas işte. Geberdik ya. Benim suçum değil, takımın suçu.
Hemen yapacağın için kupa gireceğim ben. Kupa mı? Ya da düşük kupayı ben boş verin. Direkt burada Supercell I D'den. Buradan geliyoruz. Şuradan Supercell I D nedir bilmem ne. Çıkış yapıyoruz. Benim bir tane hesabım var. Ona girelim. İsmi Bayfin herhalde ama lan bir dakika. Hayır oyuncusunda. Bir dakika bu ne? Yani hesabın silinmesi mi? Tamam. Boş ver buradan. Gidelim. Yaşımızı buradan on dokuz girelim ya. Çünkü gerçek yaşım on dokuz. Şaka şaka. Adam mıyım lan?
Let's go!
Ama şimdi sizin size anlatmam gereken bir şey var. Şimdi ben bana yeni telefon alındı. Ne zaman diye sorarsanız bilmiyorum. Dokun diyor bana, ben oka basıyorum. Ben nişan alıyorum. Ha. <laughs> Ya tamam. Bu kadar mı?
Let's do this!
Ben, ben <laughs> nasıl maça girdim anlamadım ki ben. Hesaplaşma zamanı diyor.
Let's go!
Arkadaşlar bu arada B G D Bros izliyorsanız veya o video karşınıza çıktıysa. Şimdi adam şöyle diyordu. Eğer şu anda yeni bir hesap açarsanız hesabınız çok şanslı olacak diyordu. Adam da zaten kit falan çıkarmış, e, yeni bir hesap açıp. Ama şunu söylemeliyim ki ben Brawl Stars'ı yavaş yavaş bırakıyorum.
Así me gusta.
O sırada doğrular. Heh.
Bling bling.
Ama, e, şey, siz yeter ki isteyin. Ben Brawl Stars'ı bırakıyorum ama siz isterseniz yani ben tabii ki oynarım. Hangi videoyu izlerse, isterseniz o videoyu yaparım ben. Roblox istiyorsanız Roblox yaparım. İşte Minecraft istiyorsunuz bilmem ne, öyle öyle oyunlar.
Bling bling.
Roblox vesaire Minecraft sakın yazmayın yorumlara. Yazarsanız o kelimeyi yasaklarım. <laughs> Yani yorumlarımı asla ben bitti ama dolduruyorum. Sana karakter benimle konuşuyor. Bir dakika.
Así me gusta.
Şu an karakter benimle konuşuyor.
Bling bling.
Zeki canım. Bu ne lan? Bilmem ne. Dur buradan ne koyacaktım ben? Ha. Ne koyak? Buradan. Bye Finn. Şimdi buradan. Benim gıcıklık seviyesi. Bir dakika. Bye. Buradan. Bir dakika, o F niye büyük? Kardeş şunu anlamak bu kadar zor mu ya? Osuruk falan koy diyor burada ya. Salak mıdır nedir? Ya tamam anladım onu. Kapa şunu.
New customers.
Ya Starbucks falan istemiyorum. Tamam kapa şunu.
Stop right there! You forgot this. You have a nice day.
Bir haftada dokuz. Neyse boş verin. Buradan kasaba meydanı mı? Eski Brawl Stars versus şimdiki Brawl Stars.
Yes! Let's do this.
iki bin yirmide Brawl Stars'ta neler yapılıyordu? Aga be. Ben iki bin yirmi dörtte başladım Brawl Stars'a. iki bin yirmi dörtün başlarında başladım. Ama YouTube kanalını daha yeni açtım. Hmm. Arkadaşlar bu arada ilk defa bu kadar uzun süre bir video yapıyorum. Çünkü artık yavaş yavaş abone kazanmaya başladım. Bu arada tekrardan hatırlatıyorum. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü gerçekten takipçiye ihtiyacım var. Çünkü arkadaşlarıma hava atmam gerekiyor.
Winning.
Arkadaşlar bana zorbalık yapan arkadaşlarıma bir ders vermek istiyorsanız ne olur videoyu beğenin ve abone olun. Abone olursanız çok sevinirim. <laughs> Fantastik ulti. Fantastik ulti. Fantastik ulti.
<coughs> Boğuluyorum.
Bling bling.
Balgam boğazıma kaçıyor. Sonra boğuluyorum. Nerede lan bu adam? Fantastiko geber lan. Geber Fantastiko. Fantastikolar gidiyor. Fantastiko.
Let's do this.
Nita. Gel buradan kardeşim, hayırlı uğurlu olsun. Ne diyorsun lan? Manyak. Yeni savaşçını seç. Onun zorunda mıyım? Şuna yükselteceğim buradan. Bana ne ya? Ya oyun bana karışma artık, yeter. beş güç puanı başta vermesi gerekiyor. Normalde oyun böyle değil. Bir dakika. Bu hesabı Supercell I D'ye bağlayalım mı?
Giving Cupid core.
Bence bağlayalım. Ülke diyor buradan. Bingo veriyor. Çok da umurumda. Neyse. Şimdi bu hesabı birazcık geliştirelim. Bağlan. Supercell I D ileri. Tam ileri, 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 ileri. Başla. Supercell I D'ye giriş yap. Devam. E-postamızı girin. Bir dakika, e-postam neydi benim? Şuradan doğrulama kodu ne ya? Gönderildi diyor. Gönderildi diyor, bir dakika. Benim şu anda mailden bakmam lazım ona. Bir dakika, nerede mail ya? Mail diyorum. Gmail. Gmail. Tam da ne oldu ya? Ne oluyor? Bir dakika. Ben mail nasıl kullanacağım? Mail kullanmayı bilmiyorum da. Teşekkürler. Doğrulama kodu ne ki? Mesela arkadaşlar görüşürüz. Ben bu hesabı Supercell I D'ye bağlayınca söylerim. Hadi bay bay.